Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Eggzania yumurtamızı açacağız. Şimdi gelin, şimdi size detaylarını söyleyeyim. 5 tane sürpriz yumurtamız var. Bir tanesi küçük. İçinde sürpriz paketler var. Bakın bunlarda yok. Bunda soru işareti var. Biz annemle beraber ilk şu altındaki şeyleri çıkarttık. Çünkü zordu. Video uzun çok olmasın diye. Ve size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Burada bir sürü karakter var. Ben 3 tane karakteri istiyorum. Birisi unicorn, diğerisi aslancık, bir de kedici istiyorum. Şimdi ilk küçük paketleri açmak istiyorum. Şimdi çıkarttım birisini. Açalım o zaman. Açılmıyor. Galiba açtım. Evet, açtım. Şimdi ilk küçük paketimiz açılıyor arkadaşlar. Açılamıyor. Anne yardım eder misin? Bekle. Tamam. Açtım. Çok acıyor. Oh. Arkadaşlar bu kadar uzun sürecek bunlar galiba. Şunu da çıkartalım. Çok tatlış bir pembiş yumurtamız çıktı. Şimdi bunu açacağız. Açtım. Arkadaşlar yapar mısınız? Paketini açtım ve ilk paketimiz çıktı. Çok tatlı bir pembiş paket şimdi. Şimdi şöyle bir paketimiz. Açtım, açalım o zaman. Ay bunlar ne? Bunlar dökülür. Şuraya koyalım. Bir sürü boncuk çıktı. Galiba kolye yapacağız. Arkadaşlar çok güzel boncuklar çıktı ve yumurtacık çıktı. Bunları o zaman buna koyayım, yoksa bunlar kaybolur. Diğer paketimizi de şimdi size göstereyim ben. Hemen şunları kaldıralım. Annem yardım. Yumurtacığımızdan bunlar çıktı ilk paketi. Ne düştü? Ha tamam, o bir şey değil. Şimdi ikinci paketimizde böyle bir kedicik, çok tatlı. Bu da mavi. Maviş bir kedicik. Benim istediğim karakter çıkacağını şey yapıyor. Açılırsa bu sefer kolay. Mutlu olurum. Aha bu sefer açılıyor galiba. Yaptık. Oh. Şimdi kutuyu size göstereceğim. Ay, açılmıyor. <laughs> Niye açılmıyor ya? Oh elim.
Arkadaşlar açılmıyor. Çok zor. Aa, açtım arkadaşlar galiba. Ha, burayı da çıkarttık mı? Arkadaşlar bu seferki paketimizde maviş pembe bir boynuzu var. Şimdi bunu da açacağım. Açıldı. Aa, bundan bir tane tatlış bir şey çıktı. Bu ne? Bir şey. Bu da ne? Arkadaşlar bu ne? Bilenler bir yorumlara yazsın. Bir şey. Bir paket daha var galiba. Onu da açacağım. Açılmıyor. Heh, buldum, açılma yeri varmış. Cırt cırtlarını çok güçlü yapıyorlar bunlar. Galiba bunun da... Oh, bu ne? Aa, şey, bu ne? Çıkacak. Ne yapayım? Bir tane kağıt parçası var mı? Arkasına bir tanesini yapmam. Çok tatlı bir yumurta. Şey, Gamze. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ben çok beğendim. Oy. Çok beğendim. Bunu da o zaman arkadaşlar kapatıyoruz ve sürpriz paketine koyup kenara koyacağım. Kenara koyuyoruz. Şimdi bu neydi, şey soru işareti olduğu için bunu ilk açmayacağım. En son onu açacağım. Tamam. Şimdi bu da gene kedicikli tatlış bir paketimiz. Mavi. Bu seferki boynuzu da mor. Şimdi o zaman hemen bunu da açalım. Oh. <laughs> Bu seferki arkadaşlar kolay açıldı. Bu seferki de böyle. Şimdi bunu açacağım. Bundan da güzel şeyler çıkmasını bekliyorum. İp çıktı. Bu ne? Galiba kolye yapacağız arkadaşlar. Bir şey daha çıktı. Bu ne? Şey.
Sarıyorsun sanırım, böyle çekiyorsun.
Ha biliyorum.
Hı hı.
Bir tane oyuncak.
Hı hı.
Bunu videonun sonunda mı yapalım?
Sonraki videoda da onu paylaşırız. Şimdi diğer yumurtanı aç.
Olur o zaman. Çünkü çok var. Ya da videonun sonunda bakarız. Şimdi videonun şeyi yapsa bu da diğer paketimiz. Gene Müslüman geldi. Bunları koyalım. Şimdi bu paketimizi de koyalım. Şimdi geldik buna. Şimdi bu da bakın gene pembe. Burası mavi. Az önceki de mi maviydi? Az önceki. Aa, sarıydı. Ana döküldü.
Biraz sakarım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız. Bunlar döküldü. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu açıyorum. Bu kolay açılacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar heyecandan artık hızlıca açıyorum. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bu da pembe gene soru işaretli bir yumurtamız. Şimdi bunu da açıyoruz. Bundan garip bir şey çıktı. Bu ne? Yüzük mü? Yüzük mü bu? Galiba da bu ne?
Dur tutturuyorsun, hayır.
Ha.
Öbür tarafını sanırım.
Öbür tarafında olmuyor.
Ya.
Evet.
Ha, tek taşımı kendim aldım diyeceksin Alina sanırım.
<laughs>
Tak bakayım.
Parmağım olmuyor. Diğer parmağım oluyor.
Parmaklarım da çok kalın yani. O ayarlanabilir zaten de.
Zaman bunda sürpriz kutusuna, ay diğer sürpriz kutusuna atıyoruz. Ve beklenen an geliyor. Beklenen an. Mor sürpriz yumurtamız. Çok istiyorum bunu açmak. Çok güzel altın bu. Ve mor lila rengi. Çok tatlı bir soru işaretimiz var. Oh parmağım. Girmiyor. Bunun cırt cırtı güzel çıktı. Şimdi ben çok heyecanlıyım. En heyecanlı olduğum bu olduğu için kırmak istiyorum. Galiba hayvancık çıkacak. Bu çıkmadan çıkacak mı? Bu çıkacak. Çok güzel. Hayvancık çıkacak. Delik bırakmışlar. Çıksana ya. <laughs> Çıkmıyor. Dişimle ısırayım mı? Ya beklenen an da çok kötü beklenmiş. İşte. Kamerayı ben tutayım, açsana. Arkadaşlar bu arada size 20 tane hediye çıkacak. 20 tane sürpriz çıkacak. Annem onu orada açarken biz de onu söylemek istedim. Bu arada galiba renk değiştiriyor mu bu?
Ha yok. Renk değiştirmiyor. Ve geldi. <laughs> Çok tatlı. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Çok şirin bir şeye benziyor kızım.
Aynen. Baksana. Kedi çıkacak. Kedi. Bak ne düştü? Onlar gereksiz. Kedi çıkacak. Kedinin hayvanı. Kedinin hayvanı. Koyalım bunu da paketine. O anne bir şey değil. Şimdi arkadaşlar beklenen an büyük sürpriz yok.